Ferideciğim, tembel tenekem. Uyan artık. Merinos'um, hadi kalk kalk. Kahvaltı hazırladım sana kendi el cihazımla. Bak, uyku mahmuruysan içeriye geleyim seni ayıltayım.
Hazırım, hazırım.
O ne lan? Ayda, dışarıda mı yiyelim diyorsun? O kadar hazırlık yaptım.
Ahmet bugün alçıyı çıkarttırmaya gidecektik ya. Hadi geç kaldık, hadi.
Ha, sen alçıyı çıkarttıracaksın değil mi? Yakışıyordu ya. Dursaydı sezon sonuna kadar.
Yok Ahmet çıkartalım artık, çok sıkıldım ben. Kaşındırıyor da zaten.
Hmm, iyileştin de yani. Kendi evine de gidersin.
Giderim tabii.
İyileştin mi? Ha? Emin misin iyileştiğinden? Ağrınsızın yok değil mi? Sonra gelip bana Ahmet alçıyı erken çıkardık. Beş ay daha sendeyim deme ha.
Tamam, demem Ahmet.
<laughs> Diyeceksen de de ne yapalım ya, hastamız var bakacağız yani. İlkesel bir sorun yok bence. Kaderimse çekerim.
E senin işin varsa bir taksi çağır bana, ben tek de giderim.
Yok yok. <laughs> Bir dişimi fırçalayayım hemen şey yaparız çıkarız. Ee, iki lokma bir şey atıştır sen. Tokasını kokladığım.
Çek.
Beş postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Beş postacı geliyor.
Hadi kapat.
Ya hayır sen kapat.
Ya sen kapat.
Ya Sadi olmaz, sen kapat.
Ben kapatamam ki, sen kapat.
Ya sanki ben kapatabilirim Sadi. Hadi sen kapat.
Bak o zaman aynı anda, tamam mı? Bir, iki, üç.
Ya ben kapatamadım.
Ben de şey yaparım bak bu sefer o zaman. Beşe kadar sayalım, tamam mı? Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş. Ya yine kapatamadın ya.
Ne oluyor içeride kız?
Ay kapatamadılar bir telefonu.
Görgüsüz, bilgisiz adam sevgili yaparsa olacağı bu. Halbuki ne güzel. Gelecekti bana, hala diyecekti. Ben evleneyim artık diyecekti. Ben de ona münasip birisini bulacaktım. Olacaktı, bitecekti. Ama yok, illa gidecek sevgili bulacak. Flört yapacak. Sonra kız terk edecek bunu. Ondan sonra bu ağlayacak, sızlayacak. Bana geri gelecek. Hala ben evleneyim. Halbuki ne gerek var? Değil mi?
Ya hala bırak Allah aşkına, çocuk öğrensin bisiklete binmeyi. Sonra sen alacaksın bir bisiklet, hadi sür diyeceksin. E çocuk daha önce hiç sürmemiş, ne bilsin. Düşecek, kanatacak bir tarafını. Ya bırak sen kendi haline, karışma.
Tamam, karışmıyorum, tamam. Ne zaman biter bunun telefonla işi?
Vallahi tahmin etmek oldukça güç. Gece on birden beri böyleler. Ay kapatamadılar bir türlü telefonu ezikler.
Ay tamam Zehra, sana da kızıyorduk bisiklet koleksiyonun var diye ama sen telefonu kapatmayı beceriyordun en azından kızım. Ay yok, bunda hiç iyi durmadı sevgili olayı. Hiç. Ne yapsak Zehra?
Ya yok, karışma sen.
Aman karışmıyorum. Tamam. Bak bir bakayım bitti mi şu konuşma.
Ay hala abarttın ama taktın mı takıyorsun ha.
İşimiz var kızım.